Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta guest altı yüz altmış altı terk edildi oynayacağız. Oo, çok havalı. Dostum çok havalısın. Ne bakıyorsun ya? Ne bakıyorsun? Alo. Gaz maske. O sondaki hareket gerçekten çok iyiydi. Oo, çok havalı koşuş var ya. Oğlum sen tam mı? Oğlum sen nesin la? Tamam. Senin karakterini öğrendiğime... Abi yerde sucuk börek falan mı var? Lan yardım et. Ya. Çok kötü. Durumum. Ya. Of. Oğlum nasıl bir şans lan bu? Neyse. Biraz daha şanslı olsaydım keşke. Adam ilk bana daldı. Burada en fazla level olduğum karakter hiçbiri. <laughs> İkisi de aynı. En fazla kostüm olan karakteri seç. Gast. Zaten Gast'ım, o yüzden Two Time'ı seçtim. Aga bu nasıl okunuyor? En az kostümü olan karakteri seç. Oo, oha. Ben bu karakteri görmemişim lan. yirmi sekiz de vermiş lan. Tamam, bunu seçeceğim. Boş ver. Hangi kostüm? En pahalı kostüm bu. Bunu seçtim.
Başka eğlenenler var. Aa, Joe Kit, şöyle bakayım. Oğlum çok havalı lan. Bakamıyorum. Çok havalı. Time Joe Kit it join to death. Nereye gitti lan? Like atıp abone olmayı unutmayın. Abi ne oluyor şu an? Ben baba katil mi pro yoksa ben bu? Neredesin lan? Lan? Oğlum oyun bug'a mı girdi? Oğlum adam yok. Hacker lan bu. Hacker lan bu. Oğlum. Hacker mı? Evet hacker kardeşim. İyi ki anlamışsın. Ya oğlum adam yok adam. Alo. X-ray açsana. Onun kaç parası var? Adamın orijinal adı King yazıyor bakayım. Bu. Oğlum bunu acilen report edin ya. Oğlum adam yüzü nerede? Oğlum hacker report edin acilen ya. Report yazıyorlar etmiyorlar. Allah Allah. Oğlum kim ezek yazmış? Usta parkur sergilerimle geçti. Ben niye buraya düştüm? Geçti. Yine geç. Oo. Oyun.
Yaptı. Oo. Bedava şey. Ne oldu ya? Eyvah. Yanlışlıkla Q'ya bastım. Oğlum sen nasıl buraya geldin? Çok kötü oynuyorum. Ya gerçekten dokuzlu geldi sanırım. Abi sen nasıl flash gibi yapıp <laughs> ağla gelemedim. Tek yirmi bin. Oha. Abi iyi misin? Alo. Oğlum adam bana ne veriyor ya? Oğlum adam bana medkit vermeye çalışıyor. Canım sadece on beş eksik. Eyvah. Oğlum. Oğlum ben. Eyvah. Abi bu bu sefer de bana taktı. Arkadaşım ölüyor. O bana hayatını onu kurtarmalı. Allah'ım bu taşa çarpmışım. Kankamın peşinde değilmiş.
Kazandık. Tekrar hatırlatıyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bence bu sayı değil. Bence bu bildirim. Bildirim diyenler like atsın. Abone olsun. Bu adam Sonic diyenler gerçekten baba program. Oha. Oha. Ne kadar havalı. Oo. Böyle bir şey. Abi bu taşta mı senin? Abi yine mi sen? Hacker. Biraz yarıda kaldı. Burada gözükme. Bunu kesin çimenlik sanarlar. Şapkamdan da tanımazlar herhalde. <laughs> O doktor bey. Adam oyundan çıktı. Ne yapmamı düşünüyorsun? <clears throat> Ölmedim. Yumruk boşa gitti ya. Kimsenin canı gitmemişti mi? Eyvah onu öldüremez. O bizim can dostumuz. O bizi koruyor.
Ona vurmasına izin vermem. <laughs> Onun yerine ben öleyim. Hayır. Ben pro. Ya bir kere yumruk at bana. Hmm. Bugün sözümü bitirseydim bari. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bugünkü videomuz yani bu kadar. <laughs> Başka diyeceğim şey. Çok mutlu. Dur onunla birlikte. Sağda ve solda çıkan videoları izleyebilirsiniz. Herkese görüşürüz. Bay bay.